Bidikom. Hadi Fulya teyzene bırakayım seni. Ben de geç kalmayayım işe.
Komşuya gittik tık tık tık. Çaylık yedik şıp şıp şıp. Çayları içtik lık lık lık.
Sen neler de biliyormuşsun böyle.
Hayri dedem öğretti.
Çok güzelmiş. Sen çok mu seviyorsun Hayri dedeni?
Çok seviyorum ama onun kendi torunu var. Benim de dedem var mı hala?
Var tabii. Olmaz mı? Fotoğrafını göstereyim mi? Gel bak. Gel. Bu deden.
Neden bizi görmeye gelmiyor?
Başka yerde oturuyor da ondan. Uzakta. Hadi ben seni Fulya ablaya götüreyim. Gel. Bekletmeyelim. Hadi.
84-120 merkez.
Dinliyor, tamam.
Çatıya çıkmış bir şahıs var. İntihar teşebbüsü olabilir, tamam.
Ayrıntı verin 84-120.
Eşkal veriyorum. Şahıs 30 yaşlarında, erkek, alkollü olduğu sanılıyor. İyi görünmüyor. Desteğe ihtiyaç var. Tamam.
Merkez 84-120, itfaiyeye bildirip destek gönderiyoruz. Çevre güvenliğini alın, tamam.
Anlaşıldı merkez, tamam.
Millette kum gibi dert var.
Arıza bu ya. Yanık oynar hep benim orada.
Ben de çıkaracağım bu çocuğu ama Allah Allah. Ha şey bu, geçen gün benim orada kiralık dükkan soruyordu bu.
Arıza.
Hay Allah, ne oldu acaba?
Ay düşecek adam, düşecek. Bekle genç, atlayacak. Bak bak bak.
Atlama geçsin be, yazık be.
Bittim lan ben. Bittim. Kimsenin yüzüne bakacak halim kalmadı. Ulan yaşıyorum da ne oluyor be? Yaşıyorum da ne oluyor ha? Ne oluyor lan yaşıyorum da? Gelme lan! Gelme! Gelme dedim lan, gelme!
Sakin ol. Tamam kardeşim, sakin ol.
Gelme, defol!
Sakin ol.
Bir şey attı aşağıya.
Yok yok, düşürdü galiba. Hah, itfaiye de geldi.
İntihar teşebbüsünde bulunan şahsın ismi Ali Rıza Yılmaz.
Tekrar ediyorum. Ali Rıza Yılmaz. Tamam.
84-125 merkez 84-120. 737 teşebbüsünde bulunan şahsın adı Ali Rıza Yılmaz olarak anlaşıldı. Doğru mudur?
Doğrudur.
84 125, 84 120 dinlemede.
737'nin mevkii nedir?
Reşit Paşa. Reşit Paşa.
Anlaşıldı, tamam.
Ne var lan? Ne? Ne bakıyorsunuz lan?
Tamam, açılın, açılın, açılın.
Hoş geldiniz komiserim.
Kimse var mı yukarıda?
Var ama adam ciddi gözüküyor komiserim.
İyi günler.
İyi günler.
Ali Rıza Yılmaz'ın evi burası mı?
Evet. Niye soruyorsunuz? Ne oldu ki?
Ali Rıza Yılmaz intihara teşebbüs etti.
Ne?
Sakin olun hanımefendi. Bir şey yok henüz. Benimle gelseniz iyi olur.
Nerede?
Mahir, geliyorum ben.
Rıza.
Yaklaşma lan, yaklaşma, gelmeyeceğim seninle. Götüremeyeceksin beni.
Bak seninle konuşmaya geldim.
Lan sana söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bittim lan ben, bittim.
Doğru değil bu. Bak, moralim bozuk. Kabul ediyorum. Ama bak aslan gibi adamsın. Anlatırsın derdini, buluruz bir çare. Asıl aklından geçeni yaparsan bitersin.
Ulan ben dolandırıldım be. Dolandırıldım. Ben kumarda yemedim lan ben paramı. Namusumla para kazanacaktım. Dolandırıldım. Lan bu dünya iğrenç, berbat lan bu dünya. Yaklaşma lan, yaklaşma.
Ne olacak? Aşağı attın kendini, dünya daha iyi bir yer mi olacak?
Yıkıldım ben, yıkıldım. Acı çekmek istemiyorum artık. Bitti, anladın mı? Bitti.
Arkandan ağlayacaklara bunu yapmaya hakkın yok.
Lan leşin tekiyim ben lan. Kim ağlar benim için? He?
Mavi ağlar, Ümit ağlar. Çocukların Mert, Kiraz kime baba diyecekler?
Yaklaşma lan, yaklaşma.
Yalan olamaz.
Hanımefendi durun, geçemezsiniz.
Yukarıdaki abim, bırakın gideyim.
Yanında başkomiserimiz var. Merak etmeyin.
Abim diyorum size. Ben onu ikna ederim, bırakın beni.
Allah razı olsun, sağ olun.
Yaklaşma lan! Yaklaşma dedim sana, yaklaşma!
Hadi gel. Gel bu tarafa.
Abi. Ne olur yapma.
Mavi, Mavi ölümü görmeye mi geldin lan?
Bak, sana sarılmaya geldim abi.
Ha?
Hadi. Sakin ol, heyecan yok, tamam.
Tamam.
Yaklaşmayın lan, ikiniz de yaklaşmayın. Mavi yaklaşma. Yaklaşma kardeşim. Şu abi baştan aşağı yalan Mavi. Çocuklarımın yüzüne nasıl bakacağım lan ben?
Ay yapma!
Rıza! Çocuklarımın yüzüne nasıl bakacağım?
Neden abi? Niye böyle söylüyorsun?
Paramı çaldılar Mavi. Paramı çaldılar.
Yapma abi. Düşünme parayı marayı ne olur.
Yaklaşmayın lan! Size yaklaşmayın dedim. Nasıl söylerim Hayri abi ha? Nasıl söylerim? Ondan almıştım parayı. Ondan borç almıştım ben o parayı. Ben...
Abi!
Ali Rıza!
Ay Allah aşkına yapma oğlum ne olur.
Yapma oğlum! Ben Hayri abinin parasıyla birlikte kendimi de batırdım lan ben!
Abi. Ne olur dinle beni. Tamam. Haberim yoktu borç aldığından. Ama kızmadım sana. Senin bir kabahatin yok ki. Ya sen canımsın benim. Bizi yalnız bırakma ne olur. Hatırlıyor musun? Bir keresinde ne demiştin bana? Çocuklarla kalacaktın hani. Sana yaslanmamı istemiştin. Şimdi sen izin ver. Gel yanıma. Ne olur. Sen oradayken çok korkuyorum abi, yapma.
Sizi bir daha üzmeyeceğim. Affet benim abi. Affet.
Abi! Abicim benim. Her şeyim, canım. Canım abicim. <laughs> Çay içeriz.
Ayşegül. Ali Rıza kardeşimizin muayenesi tamamdır. Biz de süratle ifadesini alalım. Yorulmasın daha fazla.
Emredersiniz.
Arkadaşım hemen hallediyor işlemlerinizi. Birazdan çıkarsınız.
Sağ ol. Oo, Mavi Hanım ve biraderleri. Ayağınız alıştı demek. Biz gitmeden kendileri mi geldiler bu sefer? Vukuatımız nedir?
Vukuat falan yok. Arkadaş biraz rahatsızlandı. Biz de kendisine yardım ediyoruz.
Allah acil şifalar versin.
Çınar.
Efendim?
Ben teşekkür etmek istedim. Sen olmasaydın abim belki de yaşamıyordu şimdi.
Estağfurullah. Biz görevimizi yaptık. Teşekkür edecek bir şey yok. Geçmiş olsun.